Merhaba sevgili sever dostlar. Frenk Benjamin oyun kanalındasınız. Türkiye'nin en kaliteli Türkçe oyun videolarının adresinde God of War 2018 PC serimize devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yerde yatan vatandaş sevgili Tanrı Thor'un oğlu Motive Magni'ydi herhalde arkadaşlar. Bu Magni versiyonu sarışın olan. Bir önceki bölümde arkadaşlar burada kapıştık. Burada da görmüş olduğunuz Thamur'un keskisinin bir bölümü var. Şurada Thamur'un gözü. Bu keskinin bir bölümüne ucundan bir parça alacaktık arkadaşlar. Önümüze bunlar engel olarak çıkmıştı. Bunlarla kapıştık. Moti elimizden kaçtı. Ama Magni'yi öldürmeyi başardık. Bu parçayla da beraber arkadaşlar.
Enough?
Should do. With that, we can carve the travel rune to Jotunheim.
Evet.
Get you where you need to go.
Söylüyor şu anda aşağıda arkadaşlar.
Oh, incidentally, all those magically sealed doors we've seen can now be unlocked. Like that one round the corner. You can get through that door there now that you've got the chisel.
Evet, artık fareyle bağlama noktasını bul. Ardından saldırmak için. Tamam. Tamam, neye göre? Bir dakika. Hı. Bro, bana böyle şeylerle gel. Bro.
You killed Magni.
<laughs> Evet kardeşim.
That he did.
He was a god, but you killed him.
Minor Aesir, perhaps, but I.
And his father is Thor.
Not minor. Not minor at all, him. This will not go over well in Asgard.
I defended us. Nothing more. I fear no judgment.
Judgment, no. But if vengeance is any concern.
Since when can you kill a god?
Vallahi Atreus oğlum, Allah seni inandırsın, ilk kez bir tanrı öldürdüm. Baban da bir tanrı olduğundan beri öldürüyor kardeşim ya. Yani bu da çok uzun zaman yapıyor. Yine bir malum en sevdiğim bilmecelerden bir tanesi daha.
Abi genellikle çok saçma sapan noktalarda oluyorsunuz ya. Devam edelim.
Once you retrieve the whetstone, please take utmost care while handling it. It is a priceless.
Wait, we were here before. But which way back?
Dur bakacağız oğlum.
So, what brings it around, friends?
Şu baltamızı geliştirelim de. Hazır elimizde şey varken. Tabii ki de.
It's a sad day for your enemies.
Teşekkürler. Düşmanların için üzücü bir gün. Gerçi altyazısını da verdi zaten. Donmuş alev de mi alabilir? Ne bu? Ha tamam. Satmalık yani. Ya bunların hiçbirini yapamıyoruz arkadaşlar şu anda.
Is there something else?
Yok. Başka bir şey yok.
I don't think the lad's doing too well.
I'm fine.
Ya ne fine fine.
If so, then keep up.
Aç babacım.
Hey, I just realized Magni didn't come back to life.
That is interesting. It's known the Aesir find their own way to Valhalla. No Valkyrie escort, no processing at the gates of Helheim. That may be significant.
Buraya atabilecek bir şeyimiz yok mu? O değil lan, o değil, T. Hı. Buraya bir tane taş koyacağız arkadaşlar ki o taş şu taş zaten. Ve oraya bir kırmızı şey atmamız lazım.
Neredesin baba? Tamam bir dakika dur, sen dur, sen dur, sen dur. Önce şunu bir halledelim. Gel çocuğum, çak şuna. Evet, Svartalfheim içeriği aldık arkadaşlar. Şuradan bir tane daha yukarı yatacağız. Şunu şuraya konumlayalım. Abi işte yani bak, bunu buraya bize burada uğraştırdın ama. Arkadaşlar çok kısa bir girip bakacağım ya. Bakalım ne çıkacak. Güzel bir şey çıktı. Diyarların tozu aldık arkadaşlar. Bazen düşman çıkıyor, bazen iyi bir şeyler de çıkabiliyor. Şansımızı denedik ve bu sefer iyi bir şey çıktı.
Look, Magni the Giant's hand. What? What is this place?
Fishermen would bring their day's catch into this port and use that contraption to send some of it directly to the Jarl's main kitchen. The rest were sorted and sold.
There is an exit under the thumb. Find a way across.
Tamam, ondan öncesinde şu taraflara bir bakacağız.
There is an opening.
I can get it. There's a path to the exit on the other side.
Ha siktir, buraya çıkamıyor muymuşuz? Tamam bir dakika. Bu suda zaten boktan, buraya giremiyoruz. Hapşırdın mı? Çok yaşa oğlum.
Reach it.
Tamam, onu karşıya geçmek için kullanacağız.
There's a rope up here.
Yolla. Ya dur oğlum dur. Oha nereye gitti? <laughs> Kim bilir nereye gitti? Heh.
I think that did it.
Çocuğun sesi giderek kötüleşiyor. Çok yaşa. Evet alalım. Yazık ya çocuk. Tamam buraya niye inelim ki? Şu an için yolumuz burası. Ha, burada mühür mühür falan var mıydı? Ona bir bakamadık tabii yani bu. Buralarda etrafa sürekli bakmak lazım arkadaşlar. Buradan bir bok çıkabilir yani. Nasıl oğlum lan? Evet babacığım.
Back under his palm. We're almost there.
Evet. Şimdi. Neredeyse vardık. Etrafıma da bakmadan gitmek istemiyorum arkadaşlar. Sıkı bir şekilde. Tamam burayı almıştık. Direkt şurada atlasaydık be. Buradan beni dolandırıyorsun 40 saat. Bro.
Everything we just did. Climbed around a dead giant, rode a giant falling hammer, fought some bad gods. What do you think Mother would say?
That you have come a long way.
Thanks.
Yani
Over there!
şuradan gidelim arkadaşlar. Bir tane daha mı?
There's something over there.
Evet, buraya ilk kez girdik. Burada biraz temkinli olacağız.
Look here. Another.
Ah, you know this one, don't you?
It's Thamur, the giant stonemason. Is he building a wall around Jotunheim?
It was to be his master.
Come, boy.
Evet arkadaşlar, midden fazlası görevinde arka plandaki yani default bunlar. Midden fazlasının 5.sini de almış olduk. Bakalım.
This place. It feels like a prison.
That would explain the hefty magical lock on the outside.
But it's more than that. I have this feeling like something is waiting for us down here.
You've a knack for ominous statements, lad.
Bence de.
What kind of something?
I'm not sure. Something powerful.
Whatever you feel, boy, we will handle it. We have come this far, yes?
Yes, Father.
Mistik geçit. Bekle oğlum. Şuraya bir yukarıya da bakalım. Evet, canımız full zaten. Burada bir can daha var. Hem de iyi can. Burada da.
A Valkyrie? Imprisoned? She actually did it.
A Valkyrie? But I thought they were just spirits.
Take caution, lads. A Valkyrie in the flesh. I can't think of a more formidable opponent.
She does not attack.
Does she even know we're here?
Bir Valkür alt et. Heh, tam aradığımız şey zaten.
I think she knows we're here now. Here we go! Roma! I'm ready! Need more time! Ready to go now! Not yet! Roma! Watch out! Roma! Watch out! You need to find the healing stone! On my way! Almost ready! Watch out! Ready! Ready and waiting.
I'm fine.
Need more time.
Hadi bakalım. O kanatlar böyle kopartılır. Valkür kimmiş lan?
You have freed me from my corrupted form. You have my eternal gratitude.
Yozlaşmış formumu. Siktir git buradan.
But my sisters remain trapped as I was. Take my helm. Find them. Free them. The fate of the Valkyries rests on your shoulders.
Al anasını satayım, al.
The fate of the Valkyries.
Efsane bir iyiliğe başladık.
Sounds pretty important.
Yozlaşmış Valkürler Odin'in saklı odalarını ve diğer diyarların
That's putting it mildly, lad.
What do you know of them?
derinliklerini bulan güçlü yaratıklardır. Onları alt etmek hiç de kolay bir iş değil ve güçlü ekipman
A fair question, and yet not one easily answered. I know more than most, but much of their history is veiled in secrecy.
gerektirir. Hakikati açığa çıkarmak ve efsane ödüller kazanmak için yozlaşmış Valkürlerin hepsini bul ve alt et demiş.
My own experience with the Valkyries ends with my imprisonment.
Tamam.
You are avoiding the question ahead.
Gunnar'ın miğferini aldık arkadaşlar.
As I said, brother, it's complicated.
Ruhundan bir kalıntı hala içinde kız kardeşine katılmayı arzu ediyor falan filan demiş.
I don't know why or how they become such wretched creatures.
Bunlara bakacağız.
Perhaps if we can free more of them.
You want us to fight more of those things?
The fate of the Valkyries, lad.
Şehit hizmetkarın tüyleri. Maksimum depo az miktarda artır.
A more worthy endeavour there is not.
It will be dangerous.
Asgard çeliği.
Well, that hasn't stopped you before, eh?
Valkür zırh parçalarında bulunan Asgard çeliği zırh, kabza topuzu ve tılsımları geliştirirken onlara Valkürlerin güçlerini aşılamakta kullanılır demiş.
That's the spirit.
Bir Valkür çeliği, Asgard çeliği de aldık. Tamam, canımız zaten full. Evet, şu tarafa devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öyle Valkür öldürmek kolay değil bu oyunda. Bunu da söyleyeyim. Yani sizin bu öldürdüğüm kısmını görene kadar ben de bir 3-4 kere, en az 3 kere öldüm. Yani öyle kolay işler değiller arkadaşlar. Bu arada şurayı bir etrafına bakacağımız bir şey var mıydı? Böyle bir geldik ettik ama şuralara da böyle bir göz gezdirmeden gitmeyelim değil mi?
Buralarda bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Heh. Var tabi, olmaz mı? Odin'in gözü var. Adamın her yerde gözü var. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağı iyi ilerledik oyunda. Yalnız şu aldıklarımızla beraber şu zırhlardan da denemek istediklerim var. Ama bir türlü deneyimleyemedim. Malumunuz. Alabildiklerimizi alıyoruz ama alamadığımız da daha bir kadar var. Şuraya doğru devam ediyoruz şimdi.
What now then? Maybe Freya ought to have a look at the boy.
No, I feel better now. I just needed to catch my breath. Where do we go next?
Well, now that we've got the giant's chisel, we need to learn the travel rune to Jotunheim, so we can carve it into that special gateway atop the peak and open realm travel to the land of the giants.
You don't know it?
Alas, no.
Arkadaşlar ses bir anda yankıya döndü falan.
But the serpent did mention that the giants had entrusted that secret to Tyr.
Bunlar güzel detaylar.
Isn't Tyr dead?
Aye, but his hidden vault is very much in reach. The doors are beneath his temple, submerged in the lake for generations until our snake friend shifted his weight. There we shall find the fabled Black Rune of Jotunheim.
We could also explore some more. We got that chisel now, and that vault isn't going anywhere. Seems a shame to waste the boat.
We shall see, boy.
Mimir, you were in the middle of a story before. How would Freya agree to marry Odin? What was in it for her?
It was a sacrifice to protect her people, a selfless act of love. Truly, she deserves better than she got. But of course, there's more to that story.
Arkadaşlar bu arada şu kemiklerin bir tanesi 60 metre ötede, yani şurada çok yakın gözüküyor. Hatta bu sahilde. 2 dakika gelmişken bakalım. Yukarıdaymış, bakalım.
Evet, kadının el kemiğini bulduk.
These bones pulse with magic.
It must be Golvi.
Evet, bulacağız.
The spirit lies to you, boy. I have known many spirits. They are all liars.
This one is different. I know it.
You know very little.
Ya bir bok belli olmaz. Orayı, ya oradan bir şey çıkıyordu arkadaşlar. Onu yanlış hatırlamıyorsam oradan bir canavar çıkıyordu ve bize indiriyordu.
Trusting a spirit to keep its word is foolish, boy.
But if there's even a chance, don't you want to see Mom again?
<laughs>
Of course I... She is gone, Atreus. You must accept this.
I do, but to see her again. Just one more time.
Why do you believe him? You do not know him or who he was. All of this is sinister.
He wants to see someone he loved again. I understand how that feels. I don't think there's anything sinister about it.
Hope is blinding.
Ooh, Tyr's vault is behind that magical lock.
Evet, bulalım. Şu bir. Bir tane daha mı?
Wow. Can't believe we're setting foot in Tyr's vault.
Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzü de artık burada sonlandıralım. Tyr'in köprüsünün iç kısmı, Tyr'in mahzenini araştıracağız arkadaşlar bir sonraki bölümde. Bu bölümde ciddi bir rakibimizi açtık. Bir Valkür'ü öldürdük. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın. Yeni bölümleri eklemeye devam ediyorum. Umarım ki seriyi beğeniyorsunuz. Beğenerek takip ediyorsunuzdur. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Oyunda kalın. Ve hoşçakalın. Bay bay.